Evet arkadaşlar, Finansçı Baba YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınıza hepinizin bildiği üzere Konya Karapınar'da yer alan Türkiye'nin en büyük güneş santralinin panel tedarikçisi Kalyon Güneş Teknolojileri Üretim AŞ'nin halka arz analiz videosuyla çıkıyoruz. Gelin hep birlikte bu özel şirketi inceleyelim. Ekranda bir SPK uyarı metnimiz var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Arkadaşlar satış fiyatı 70 lira 30 kuruş olarak belirlenmiş. Lot sayısı 46 milyon 334 bin 639 adet. Arz büyüklüğü 3 milyar 257 milyon 325 bin 122 TL. Dağıtım yöntemi bireysele eşit olacak arkadaşlar. Konsorsiyum lideri olarak karşımıza İş Yatırım ve Kalkınma Yatırım Bankası çıkıyor. İşlem kodu KLYPV şeklinde olacak. Talep toplamı 3 gün sürecek. 5, 6, 7 Şubat tarihlerinde. Halka açıklık halka arzdan hemen sonra %11.26 olacak. T1, T2 kullanılamıyor. Katılım endeksi kriterlerinde karşılamıyor arkadaşlar. Halka arza katılabileceğiniz kurumlar listesi şimdi ekrana geliyor. Arkadaşlar kurumlar listesini tek tek yazdık. Burada mutlaka kendi kurumunuzu kontrol ediniz. Ben hemen hemen hepsini gördüm arkadaşlar. Ak Yatırım var. İş Yatırım zaten konsorsiyum lideri. İşte TEP Yatırım var. Yapı Kredi var. Mutlaka kendi kurumunuzu buradan kontrol ediniz. Arkadaşlar halka arz ilanına baktığımda 36 milyon 141 bin 18 adetlik kısmın bedelli sermaye artırımı olarak şirkete kaldığını, 10 milyon adetlik kısmında mevcut pay satışı olduğunu görüyoruz. Burada aslan payının şirkete kalması bizim için önemli. Halka arz edecek toplam payların %40'lık kısmı yurt içi bireysel yatırımcılara, %10'luk kısmı yüksek başvurulu yatırımcılara. Yüksek başvurulu nedir dediğiniz sorduğunuzda 5001 adet ve üzeri yüksek başvurulu sayılacak arkadaşlar. Yine %40'lık kısmı yurt içi kurumsal yatırımcılara, %10'luk kısmı da yurt dışı kurumsal yatırımcılara dağıtılıyor. Gördüğünüz gibi yine yurt dışı kurumsal yatırımcı ekranda var. Bunların varlığı aslında şirket için çok önemli diye düşünüyorum. Dağıtılacak lot sayısına baktığımızda %40'lık kısmı oranladığımızda bu şekilde bir tablo çıkıyor arkadaşlar. Şimdi halka arz enerji şirketlerine biraz daha fazla yoğun talep oluyor. Bu bağlamda talep yine ben bir tık yüksek olacaktır diye düşünüyorum. Ancak siz garanti olsun diye yüksek noktalardan girişler yapabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi şirketi incelemeye başlayalım. Arkadaşlar şirket 12 Eylül 2017 tarihinde %50 ortaklıkla kuruluyor. Bunun hemen arkasından 2022 yılında arkadaşlar şirketin tamamı yerli hale geliyor ve Kalyon Teknolojileri Yatırım Sanayi ve Ticaret AŞ'ye devrolunuyor. Yine girişte bahsettiğim gibi Karapınar'da kurulmuş Türkiye'nin en yüksek kapasiteye sahip, yani 1.3 gigawattlık bir üretim kapasitesi var. Bunun üretimin tamamı 2022 yılında tamamlandı ve Kalyon Güneş Enerji Santrali'nin tek panel sağlayıcısı bu şirket arkadaşlar. O noktada burada gerçekten çok büyük bir iş çıkarıldı. Çok büyük bir örnek teşkil etti. Türkiye'nin şu anda en büyüğü diyebiliriz. Yine şirketin 111 bin metrekaresi kapalı, toplam 250 bin metrekarelik alanda dikey entegre bir üretim sistemine sahip şirket toplamda 4 fabrika ve bir yardımcı tesisten, ayrıca Ar-Ge merkezinden oluşuyor. Bu Ar-Ge merkezine ayrıca bir sayfa ayırdım. Orada inceleyeceğiz. Yine burada çok önemli bir husus var. Bunu konuşmamız lazım. İzahnamenin hazırlandığı tarih itibariyle Çin Halk Cumhuriyeti'nde bulunanlar dışında Türk dünyada ilk entegre tesis olma unvanına sahip. Arkadaşlar gerçekten bu dünyada bence çok önemli bir yere sahip şirket. Şu anda Çin'le alakalı olan kısımlar biliyorsunuz, işte yaptırımlar ve gerekli baskılar, vergiler hazırlanıyor. İşte bu noktada Türkiye bir çıkış noktası olabilir. Bu entegre tesis olması ne işe yarıyor? Entegre tesis dediğiniz andan itibaren maliyetler ve üretim hızı artmış oluyor. Maliyetler düşmüş, üretim hızı artmış oluyor. Bu konu gerçekten çok önemli arkadaşlar. Yine şirketin faz 1 kısmı 2020'de, faz 2 kısmı 2021'de, yine faz 3 kısmı da 2023 yılında tamamlanarak panel üretim kapasitesi 2000 megawata çıkmış. Yani üretim kapasitesi oldukça yüksek arkadaşlar. İzahnamenin yayınlandığı gün itibariyle %75 ile %91 arasında yerlilik oranıyla şu anda üretimler gerçekleştiriliyor. Yine az önce bahsettiğimiz gibi YK projelerinde ayrıca lisanssız GES, hibrit GES ve depolamalı GES yatırımlarının yatırım teşvik belgeli yapılabilmesi için gerekli yerlilik şartlarını sağlayabilen üretim altyapısına sahip arkadaşlar. Bu konuda da herhangi bir sıkıntı yok. Türkiye'deki verilen teşvikler yerli olmasını istiyor. O noktada şirket bunları zaten fazlasıyla karşılıyor. Gelelim yurt dışı kısmına. Şirket ABD, Belçika, Japonya, Avusturya, Malezya gibi ülkelerde müşteri portföyüne sahip.
Bu noktada da herhangi bir sıkıntı yok. Şirketin 1358 çalışanı var. Bunların da 242'si beyaz yaka, diğer çalışanlar mavi yaka arkadaşlar. Ya şirketin yurt dışı operasyonları, bağlantıları da şu anda var arkadaşlar. Kademe olarak da bunlarda da gelişim sağlanacak. 2025'ten itibaren, 2026'dan itibaren yurt dışı operasyonları daha da genişleyecek. Şimdi Kalyon PV'nin 102 megawatt büyüklüğünde YK, 300 megawatt'a aşkın öz tüketim GES, diğer panel tedariği olmak üzere toplam 400 megawatt'a aşkın siparişi bulunuyor. Bu sayede diyor 2025 satış hedeflerinin yaklaşık %30'u zaten şimdiden sipariş altına alınmış. Yine 2025 yılında 157 megawattlık büyüklüğünde öz tüketim GES yatırımı yapıyormuş. Kendi üzerinde 105 milyon dolar seviyesinde bir yatırım öngörülüyor. Şirketin işletme sermayesine baktığımda 2021 yılında bakın eksilerden şu noktada 178 milyonluk bir artı görünüme sahip. İşletme sermayesi noktasında da herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ar-Ge'ye geleceğim demiştim. Farklı bir sayfa ayıracağım demiştim. Şimdi arkadaşlar finansal olarak biz Ar-Ge noktasına önem veriyoruz. Bu tarz şirketlerde gerçekten gelişim dediğiniz anda Ar-Ge merkezleri ön plana çıkıyor. 2020 yılında bu Ar-Ge merkezi kurulmuş. 100'ün üzerinde Ar-Ge personeli çalışıyormuş. 1687 metrekarelik kapalı, 5760 metrekarelikte açık alan test istasyonlarına sahipmiş. Zaten şu ana kadar 100'ün üzerinde proje geliştirilmiş. Şu anda da arkadaşlar eş zamanlı olarak 39 proje yürütülüyor. Toplamda şu ana kadar 35 milyon dolarlık bir Ar-Ge yatırımı sağlanmış. Ya bu Ar-Ge'de neler var hocam derseniz de bakın yarı iletken üretim proses tekniklerinin geliştirilmesi, akıllı fabrika, Endüstri 4.0, sıfır atık panel geri dönüşüm projeleri, farklı güneş enerjisi uygulama alanlarının geliştirilmesi, tarım ve yüzer GES gibi, güneş paneli hücrelerin ileri karakterizasyon çalışmaları analizlerinin gerçekleştirilmesi ve enerji depolama şu anda çok revaçta enerji depolama sistemlerinin geliştirilmesi için de Ar-Ge merkezinde işlemler yürütülüyor. Bu kısım arkadaşlar çok önemli. Çok kişi bahsetmez ama şirketlerin büyümesi ve gelişmesi, maliyetlerini azaltması, farklı noktalara temas etmesi açısından Ar-Ge merkezlerinin katkısı gerçekten yadsınamaz. O yüzden bu noktayı ben çok önemli buluyorum arkadaşlar. Bilançoya gelelim. Şimdi bilançoda baktığımda 2021'den bu yana 1 milyar seviyesinden 8-9 milyar seviyelerine gelmiş. Duran varlıklar keza aynı şekilde 4 milyardan 14 milyarlara gelmiş. Toplam varlıklar da 23 milyar seviyesine ulaşmış. Şimdi burada şirketin büyümesiyle beraber borçların da kısmen arttığını görüyoruz. Ancak şirketin büyümesinden daha az oranda artmış. Esas faaliyet karına baktığımda geçtiğimiz yılın 9 aylık bilançosuna göre ciddi bir artış söz konusu. Dönem karında da aynı şekilde. Biz de Bu noktalarda brüt kar marjları, yani kar marjları çok önemli. Bu noktada baktığımda da 2023'e göre ciddi bir artış görüyorum. 2023'te %10.31 olan brüt kar marjı şu anda %23.46'lara ulaşmış. Hatta 2021'den bu yana şu an en yüksek seviyesinde diyebiliriz. Fon kullanım alanına bakalım. Fon kullanımında %25 yatırım harcamaları, %45 işletme sermayesi, %30 da kredi geri ödemesine kullanılacakmış. Kredi geri ödemesini saymazsak arkadaşlar şurada %70'lik kısım aslında şu anda fiili faaliyetlere harcanacak görünüyor. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Taahhütlere bakalım. Taahhütlerde şirket bir yıl boyunca sermaye artırımı yapmayacak. Şirket ortakları bir yıl süreli pay satışı gerçekleştirmeyecek. 15 gün süreyle arkadaşlar iş yatırım tarafından halka arz gelirinin %20'siyle fiyat istikrarı işlemleri de sağlanacak. Değerleme ve sonuç kısmına geldiğimde şirketin çarpanlara göre %50, indirgenmiş nakit akımları analizine göre %50 baz alındığını görüyoruz ki çok makul. Burada bir 87 lira 91 kuruşluk bir fiyat çıkıyor. İskonto oranı %20 uygulandığında 70 lira 30 kuruşluk bir fiyata ulaşılıyor arkadaşlar. Şirket 10.23 FK 2.99 PDD ile halka arz oluyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bir genel değerleme yapalım. Az önce sunumu yaparken size bahsettiğim bir husus vardı ki çok önemli. Şöyle bir dünyaya baktığınızda şimdi Trump'ın gelişiyle beraber dünyada ek vergiler ve yaptırımlar konuşulmaya başlandı ki bu kılıçlar şu anda çekildi. Burada ilk yaptırım uygulanacak ülkelerden bir tanesi Çin, biliyorsunuz. Şimdi bu bahsettiğimiz güneş teknolojisiyle ilgili bir yaptırım söz konusu olduğunda gelecekleri dikey yöntemle uygulanan bütün proseslerin tek bir merkezde yapıldığı şirket olarak karşımıza KALYON PV çıkıyor. Bu noktada gerçekten çok güzel bir seçenek olacak ABD için. Bu aynı durum Avrupa Birliği için de geçerli. Yani Avrupa Birliği de Çin yaptırımları, Çin ürünlerine karşı ek vergileri koyma noktasında hemfikir. Bu noktada da Türkiye onlar için hem coğrafi olarak hem işleyiş olarak, bağlantılar olarak Türkiye gerçekten çok güzel bir seçenek olarak karşılarına çıkıyor. Biliyorsunuz bu sektörde şirketler özellikle GES kurulumlarına başlayacakları zaman üretimlerini arttırdıkları dönem ve maliyetlerini düşürmeye başladıkları döneme denk geliyor. Biliyorsunuz şu an faizler düşüyor. Piyasa, Türkiye'deki piyasada normale dönüyor. Şirketler artık yatırımlarına hız verme, üretimlerine hız verme aşamasındalar. Şu an tam onun başlangıcındayız. Dolayısıyla arkadaşlar 2025 yılında ben siparişlerin, şirket bazlı siparişlerin artacağı kanaatindeyim. Zaten teşviklerde yerli üretimi önerdiğinden bu noktada KALYON PV tekrar tekrar ön plana çıkıyor.
Genel anlamda baktığımda ben Türkiye için gerçekten çok değerli, paramızın Türkiye içerisinde kaldığı, işte Çinli şirketlere gitmediğini gördüğümde ben Türkiye için çok önemli bir halka arz olduğunu düşünüyorum. Şu anda belki piyasa bunu farkına varmamış olabilir ama bence Türkiye için, enerji sektörü için yerlilik anlamında çok güzel bir halka arz. Ben katılacağım. Hatta sonrasında da arkadaşlar bu şirketi ekstra ekstra incelemeye, takip etmeye devam edeceğim. Bu nokta sadece bizler için değil, Türkiye için dediğim gibi çok önemli. O yüzden takip etmeye ve yatırım yapmaya ben değer buluyorum. Kesinlikle halka arza katılacağım. Tabii değerlendirmeler size ait arkadaşlar. Herkes kendi değerlendirmesini yapacak. Bizler size şirketin ana hatlarını ve önemini anlatmaya çalışıyoruz. Umarım anlatabilmişizdir. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.